Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün sizinle birlikte e, yirmi bir bin kupa alıyorum. Uzun süredir video atmıyordum. Video konusu bulamıyordum. Ve son, e, artık Brawl Pass'i biriktirmeye çalışıyorum. kırkıncı kademeyi açmayacağım. kırkıncı kademeden bütün yetmiş yetmişinci kademeye kadar biriktireceğim. Ve onlarla birlikte e, kutu açma videosu yapacağım. Onlar da zaten e, ilerleyen zamanlarda gelecek ama birazcık uzun sürecek. Yeni kulübe katıldım. Türkiye'de sıralamada e, G K Team diye. Burada bir sürü arkadaşım var benim. Hatta Mete de bu kulüpte. Şurada göstereyim. Kaçıncı sırada? Hmm, göremedim Mete'yi. Ben burada altmış dokuzuncu sıradayım arkadaşlar. Mete'yi göremedim. Ha bak burada yirmi dokuzuncu sırada. yirmi dört bin üç yüz kupa. Onun da videosunu attı. Siz de bu kulübe gelebilirsiniz. yirmi bir bin kupa oluyorum dediğim gibi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar on abone de e, diyecektim ki çok hızlı on abone olduk. Size çok teşekkür ediyorum. on abone de yorumlara I D'sini yazan iki kişiyle videoda e, onlarla birlikte kupa kasacağız. E, on, e, şimdi yorumlara yazabilirsiniz I D'nizi. Ben de sizi de oradan arkadaş ekleyeceğim. E, yani arkadaşlık isteği atacağım. Siz de kabul ederseniz arkadaşlarım olacaksınız. Ben size zamanı söyleyeceğim. Onlarla e, o zaman da sizde video çekeceğim. E, öyle abone doldursanız çok sevinirim. E, gerçekten ben yüz abone olmak istiyorum. Sonra beş yüz, sonra bin. Yani öyle gitmek istiyorum. Herkes benden öne geçmiş. Benden küçük çocuklar bile on bin aboneye geçmiş. Yani üzülüyorum. Hayır ya, öldüm. Ben bu oyunu bir buçuk e, hatta iki yıla yaklaşıyor. E, çok zamandır oynuyorum. E, ilk defa yirmi bin kupa alıyorum. Onu da zaten bitirdik. Hayır. Hayır ya. Adamlar bu kadar iyi oynamıyordu ben e, videodan önce kastığımda ya. Uzun süredir video atmıyorum. Onları amacını da söyledim. Edgar ve Emz geldi. Edgar iyi de Emz'in alakası. Ne oldu kanka? Ne zaman geleceği belli değil. bir, iki, üç, dört. dört. Hayır internet. Burada yapma bunu. Hayır. Aha Leon görünmez oldu.
Hadi Edgar yap hadi. Hadi be, işte bu. Bir gol kaldı. yirmi bin kupaya son bir gol. İşte bu kadar be. Hayır. Birazcık e, şey konsantre olmam gerekiyor. O yüzden susuyorum. Şu bir golü atabilirsek ben orada kaydı başlatayım. Durdurdum. Aha, son on saniye kaldı arkadaşlar. Yemeyelim. Hadi. İşte bu be. yirmi bir bin kupa oldum sonunda arkadaşlar. Çok mutluyum. İşte bu. altı yüz kupa Mortis'imde oluyor. Sonunda yaptım be. İşte bu. Mega kutuya tıkladım. Bastım. Aha. Aa, karakter geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar karakter geliyor. Karakter geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar karakter geliyor. Karakter geliyor.
Ya başlarım karakterine, buraya gel. Uzanma burada.
Arkadaşlar, arkadaşlar karakter geliyor.
Gel.
Bastım. Cin geldi arkadaşlar.
Bu arada ben de buradayım.
Evet, Mete de burada. Cin geldi be. Videoda cin çıkarttık arkadaşlar. Babam birazcık kızdı. <laughs> Cin çıktı be. Cin çıktı. Cin çıktı be. Arkadaşlar inanamıyorum. İnanamıyorum. Yıllar sonra karakter çıktı. Yani yıl olmadı da. Gerçekten çok özledim karakter çıkmayı ya. Gizemlilerde bir Byron kaldı. En çok istediğim karakter de Byron'dı. Supercell ayıp ediyor ya. Bari bir efsane verseydin. Dört tane efsanevi, iki tane kromatik. Ayıp etti ya Supercell. Vallahi ayıp etti. Bununla nerede kasalım arkadaşlar? Ee, kasmayayım da onları bir sonraki videoda oynayalım. Ee, şu savaş topu map'inde oynayalım onu. Ama oynayabilirsek. Çünkü bol çalılı bir harita.
Bu arada arkadaşlar ben de buradayım.
Evet, Mete de burada.
Ben yayıncılar karakter.
Hadi bakalım. Belki bununla yirmi iki bine doğru da kasarız. Tamam. Karakteri girdi.
Şimdi bin kupa mı yapacağız? Neyse.
Tek cinle mi kasacağım?
Başkası da.
Emojisi de hareketli.
Hayır ya. Amber'la Albay Raf var. Ben ne yapayım bunlara karşı? Amber mı dedim arkadaşlar ben? Pardon, Bel. Bel herkese bedava mı çıkıyor? Bir maça girdim. Bir keresinde e, savaş topuna rakipte iki tane Bel var. Gerçekten ikisi kanser etti. Sağa gidiyorum diğer Bel vuruyor. Sola gidiyorum e, öteki Bel vuruyor. Çıldırdım. Demediğim şey kalmadı. Ama gerçekten ben Cin çok seviyorum. Ama çok da istemiyordum yani. Yalan yok, çok da istemiyordum. Ama en azından kupa kasacak bir karakter çıktı. Kupamı kasabileceğim zaten. Hiçbir karakterimle oynayamıyordum. Ben seni çektim şöyle vur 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 vur. Ölmedi. Öldü. İşte bu be. Bir de kapıyı kapatsana.
Hemen kapatayım.
Oo, bizimkiler gol atmış.
Yeah.
Hayır, ulti atacaktım, atamadım. Attım galiba ya. Boşa mı gitti?
Yok, atma atma.
Görmedim.
Atma atma atma.
Bakayım. Evet, atmadım. Gel buraya. Y B J'nin canlı yayında Y B J Cin'i bin yüz yapıyordu. Oha dedim yani, bir cin bende yok herhalde falan dedim. Bütün chatte, e, chattekiler kişi e, cin bin yüz bin yüz falan yazıyordu. E, cin bende yok dedim tek. Bana da çıktı şükür. bir sıfır yeniyoruz bu arada. İlk defa bu videoyu çok izleyeceğim galiba. Sonradan çünkü cinler bir nerf falan gelir herhalde. Güzel olur. E, cini giden zamanlarda galiba sevmeyeceğim. Ve e, diyeceğim ki kendime bu çocuk neden bu kadar cine seviniyorsa alt tarafı bir cin falan diyeceğim kesin bu videoyu izlerken. Tabii bayağı yıllar sonra.
Evet, bu olsa yüz karakter falan geldi.
Buradan gelecek gibi olacak selamlar. <laughs>
Öldü o. Öyle bir spor.
Ve tövbe tövbe. Kazandık maçımızı. Hepsi sıfır kupa.
İlk defa.
<laughs> Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.